Bursada Bugün ekranlarından merhaba. Sektörel Bakış programıyla karşınızdayız. Ben Elif Didem Danacıoğlu. Ekonomi gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Gözler Merkez Bankası faiz kararında Eylül ayında politika faizini %43'ten 40,5'e indiren Merkez Bankası'nın Ekim toplantısında da 100 baz puanlık yeni bir indirim yapması bekleniyor. Saat 2'de açıklanacak. TÜİK Ekim ayına ilişkin tüketici güven endeksi verilerini yayınladı. Tüketici güven endeksi Eylül ayında 83,9 iken Ekim ayında %0,3 oranında azalarak 83,6 oldu. Mevcut dönemde hanenin maddi durum endeksi 67,8'den 67,7'ye geriledi. Ekonomi gündemindeki başlıkları paylaştıktan sonra konuğumu tanıtmak istiyorum ben sizinle. Bu hafta konuğum AKKA Kalıp Enjeksiyon Yönetim Kurulu Başkanı Nazan Akıncı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Merhaba, hoş bulduk Didem Hanımcığım. Teşekkür ederim davetiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim. Yeni bir hikaye, yeni bir yolculuğa başladınız ve bir kitap çıkardınız. Kitabınızı öncelikle zevkle okuduğumu belirtmek istiyorum. Siz burada gençleri aslında hedeflediniz ama iş dünyasına da önemli mesajlar verdiğinizi düşünüyorum. Kitabı göstermek istiyorum. Biraz kitaptan bahsedelim istiyorsanız. Sonra ekonomi gündemini, gelişmeleri birlikte değerlendiririz diye düşünüyorum.
Tabii ki memnuniyetle.
Şimdi yeni bir yolculuğa çıktınız. Bu yeni yolculukta kariyer yolunda 3F kuralı aslında önemli. Bu 3F kuralı da fark et, farkında ol, fark yarat. Öncelikle kitabın doğuş hikayesinden bahseder misiniz?
Evet.
Nasıl bir yolculuğa karar verdiniz?
Neden yazdım? Evet. Neden yazdım ben bu kitabı?
Ben biliyorsunuz teknik bir eğitim aldım. Ardından da hayatıma bu şekilde aynı sektörde devam ettim. Ve hayatımın her döneminde aslında ben baktığımda bunları yaşamış bulunuyorum. Ve bunları yıllardır öğrencilerle, gençlerle, girişimcilerle, böyle sempozyumlarda, seminerlerde, ondan sonra eğitimlerde paylaşmaya çalışıyorum. Ki biliyorsunuz bilgi ne kadar paylaşılırsa o kadar değerlidir. Yine bir paylaşım toplantısında, kariyer fuarında slaytımızı işte sunuyoruz, klasik sunumlarımızı yapıyoruz. Öğrencilerden tepkiler gelmeye başladı. Biz bunu nerede okuyabiliriz? Nereden detayları alabiliriz? Sunumu verir misiniz? Vesaire gibi. Ben dedim ki ben bunu o zaman niye kaleme almıyorum? Yani sadece sunumla devam etmeyeyim. Hatta ben bunu kaleme alayım. Mesela buradaki şu an nereden okumak istiyorum diyen öğrenciye ben hali hazırda bu onu elimde olsaydı mesela hediye etmek beni orada o kadar mutlu edecekti ki böyle bir eksikliğimi fark ettim. Ve ben de bir hayalimi gerçekleştirdim aslında onlar sayesinde. Dedim ki ben bunu yazayım. Ben yaşadıklarımdan aldığım feyizleri ve onlara nasıl bunu yansıtabileceğim konusunda onlara notlar yazmaya başladım ve kurguyu oluşturdum. Neyin üzerine yazmam gerekiyor? Ya zaten öğrencilere ve tüm insanlığa verebileceğimiz birçok not var. Çünkü biz işte belli başlı dönemlerden geçmiş insanlarız. Krizleri de gördük, üretimi de gördük, pandemiyi de gördük en son. Şu an bir durağanlığı da yaşıyoruz. Bunları tüm insanlık için, tüm toplum için kalıcı hale getirmek bir toplumsal borç olarak görüyorum açıkçası ben. O yüzden de hayalimi gerçekleştirdim ama bu burada kalmayacak, devam edecek.
Devam edelim. Peki yazım süreci boyunca bir iç yolculuğa çıktınız. Bu iç yolculuk ne kadar sürdü?
Ya bunun start alıp başlayıp bitmesi açıkçası 1,5 yıl kadar sürdü. Tabii ki dönem dönem aralar verdim. Hem iş hayatından dolayı hem aile hayatımdan dolayı. Çünkü biliyorsunuz hayat dengelerden ibaret ve dengeleri korumamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Sadece içinize kapanarak ben bir yazarım, alayım başımı dağın başına gideyim, kitabımı yazayım diye bir hikaye yok bizde. O yüzden çok güzel bir yolculuktu. Yani bizde otomotiv sektöründe her bir ürünü yapmak, yeni bir çocuğa sahip olmak gibi bir şeydir. Bu da benim için açıkçası öyleydi. Yani hayatımdaki bir kırılım noktası diyebilirim. Burada Benim yeni bir ürünüm çıkıyor burada benim. Aynı otomotive parça üretir gibi.
Kesinlikle.
O yüzden çok heyecan vericiydi. Her anı, kurgusu, yazısı, sonra prosedürler malum. Prosedürleri işletmeye başladık. İşte Kültür Bakanlığı ile olan yazışmalarımız vesairelerimiz. Sonra baskı süreci, baskıyı neredeyse her gün böyle ne basıldı, ne çıktı vesaire diye kontrol etmeye başladık. Ardından da sağ olsun dağıtım evleri de desteklerini hiç bırakmadılar arkamızda ve dün de lansmanımızı ve ilk imza günümüzü yaptık. Bundan sonraki süreçte de hep öğrencilerle, seminerlerde kitabımızı buluşturmaya devam edeceğiz.
Peki şimdi kitabı yazarken kendinizle geçmişe baktığınızda yüzleştiğiniz noktalar vardır.
Evet.
En etkileyici nokta neydi sizin burada buluşturan?
En etkileyici nokta, ben hep bahsederim. Mesela ben lise son sınıfta farklı bir ticaret lisesi okurken kendimi fark edip makine mühendisliğine gitmemdi mesela. İlk kırılım noktam. Kendimi hatırladığım ilk kırılım noktam. Ama belki bundan önce de kırılım noktalarım oldu. Ben burada şunu da söylemek istiyorum. Gençlerin ya da yetişkinlerin hiç fark etmez. Yani kırılım noktalarını fark etmeleri her dönemde olabilir ama bunu çocuklarımıza öğretme dönemi yani milli eğitim anlamında çok daha öne çekilmeli, orta öğretime çekilmeli, belki de ilkokula çekilmeli. Yani yurt dışında da bu kadar öncesi yok ama orta öğretimde en azından var. Liseye bırakılmıyor ya da üniversiteye bırakılmıyor. Çünkü kariyer üniversite bittikten sonra başlayan bir şey değil ya da iş hayatında başlayan bir şey değil.
Kesinlikle.
Kariyer okul dönemindeyken başlayan bir şey ve iş hayatını sonlandırana kadar da devam eden bir süreç aslında. Hiçbir zaman bitmeyecek bir süreç. Her zaman kendimizi fark etmek, etrafımızdaki fırsatları değerlendirmek ve herkesin yaptığını yapmamak. Farklı bir ürün olur, hizmet olur, bakış açısı olur, herhangi bir şey yani. Önemli olan fark yaratmak. Katma değerli bir iş yapacaksınız. En sonunda da 3. F olan fark yaratmak diyebilirim.
O zaman fark et, farkında ol, fark yarat. Genç profesyoneller için 3 adım da önemli.
Kesinlikle.
Değil. Peki iş dünyasına dönersek, genellikle iş dünyası hangi F'de takılıyor?
Bence 3. F'de daha çok takılıyoruz sanki. 2 ve 3'te diyebilirim. Çünkü hem etrafımızı biz iyi analiz edemeyebiliyoruz ya da şey diyoruz ya, bu iyi kazanıyor ya bu işten. Ben de yapayım. Ya ama sen onu yani tamam yapabilirsin, bazıları yapar. Herkes de o işi yaparsa bu defa o işin kâr marjı düşüyor ve birbirimize zarar vermiş oluyoruz aslında. Birbirimizin ayağına basmış oluyoruz. Yani burada hem İyi analiz etmek lazım sektörleri. Hangi sektör nereye gidiyor? Evet, iyi giden sektörü evet görmeli miyiz? Görmeliyiz. Ama iyi gidiyor diye o sektörde direkt biz de aynı şeyi yaparsak ne yapmış oluyoruz? Hiçbir fark yaratmamış oluyoruz. Dümdüz gitmiş oluyoruz. Ha, bu noktada ne yapacağız? Fark yaratıp da yola çıkacağız ki bizim katma değerimiz daha yüksek olsun. Bir taraftan da piyasanın şartlarını geriye çekmemiş olalım.
Peki iş dünyasında fark yaratmak aynı zamanda da risk almayı da gösteriyor.
Kesinlikle.
Peki risk almanın sınırı nerede burada?
Yani risk almayı evet, fark yarattığın zaman kesinlikle bilmediğin bir senaryoyla karşı karşıya gelmen olası. O yüzden iyi analiz etmek gerekir. Riskini minimumda tutup oradan kazanacaklarını maksimuma alarak böyle daha böyle dingin adımlarla ilerlenirse bence daha iyi olur tabii ki. Hani ben bu konularda sadece kendi yaşadığım durumlardan dolayı bunları söylüyorum. Tabii farklı kişiler farklı durumlarla karşılaşmış olabilirler.
Peki şimdi kariyer hatası olmaması açısından gençler 3F kuralını nasıl işletebilirler? Yani hayatlarına nasıl işlemeliler sizce?
Ya önce kendilerinin açıkçası farkında olmaları gerekiyor. Kendi güçlü yanları, zayıf yönleri, hangi alanlarda yeteneklerinin olduğu, hangi beceriler üzerine çalışmak istedikleri ve hangilerini çalışırken daha mutlu oldukları. Yani klasik bir söz vardır. Mutlu olduğun işi yaparsan o senin için bir iş değildir. O senin için bir hobidir.
Hı hı.
Yani asıl kırılım noktası bence bu. Hem hobini hem de işini aynı ya da en sevdiğin işi aynı noktaya getirebilirsen, o dengeyi sağlarsan hem hayatta mutlu olursun, hem işinde mutlu olursun, hem de evinde mutlu olursun diye düşünüyorum. Bu sayede de mutlu bir toplum oluşacak. Mutlu gençler, mutlu çocuklar, mutlu hanımlar gibi böyle toplumu iyileştirmek için öncelikle kendimizi iyi hissetmemiz, kendimizin gayet emin adımlarla farkında olmamız gerekiyor.
Peki kitap dijital tarafta da olacak mı?
Onunla ilgili planlarımız var. Dijital platformlarda evet olacak. Onunla ilgili yeni şimdi kısa kısa böyle alıntılar yapacağız benim sesimden. Ardından işte Storytel gibi dijital platformlarda da olacak. Bunu söyledik ama neyse artık söylemiş <laughs> bulundum.
Ama olacak. Yani farklı yollarla daha fazla kişiyle buluşması için elimizden geleni yapacağız.
Kitabın arkasında bir alıntı yapmak istiyorum. Rüya görmek ve hayal kurmaktan asla korkmamalısınız. Çünkü bu süreçler sizi zenginleştirir diyorsunuz.
Evet. Çünkü benim bir mottom vardır, hayat mottom. Yanlış söylememek için bakıyorum. Yaratıcılık zekanın eğlencesidir. O yüzden ne kadar hayal kurarsanız, ne kadar rüya görmeye açık olursanız o kadar fazla hayallerinizin peşinden koşarsınız, yaratıcı olursunuz. Ve yaratıcılıkla zeka da birleştiğinde ve doğru dengeyi bulduğunda inanılmaz farklılıklar yaratarak etrafına enerji saçacaktır.
Beni şu sözünüz çok etkiledi. İş dünyasına iz bırakmanın tam zamanı.
Evet, tamamen bunların hepsinin biz yerine getirdiğimizde gerçekten iş dünyasında iz bırakacak profesyoneller haline geliriz. Hem profesyonel hayatta, kurumsal hayatta hem de girişimcilik hayatında.
Önemli bir sektörde aslında kadın liderlerden birisiniz. Kadınlar açısından 3F kuralını özellikle kadın profesyoneller açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadın profesyoneller açısından da aynı şey. Yani insan olarak bakıyorum ben açıkçası konuya ama tabii ki kadın girişimciler, kadın girişimcilere olan bakış açımız. Ben de bir kadın girişimciyim. Kadın istihdamına çok önem veriyorum. Hatta biliyorsunuz geçen yıl konuşmuştuk. Ben reskont kredilerinden daha fazla bir marj elde edebilmek için ve kredi faiz indirimini kullanabilmek için TSK 645 belgesi alan geçen yıl 14 firmadan biriydim ve Bursa'da da ikinci firmaydım. Diğer firma oldukça orta ölçekli, hatta büyük ölçekli bir firmaydı. O anlamda ben hem kadın girişimciliğine çok önem veriyorum. Kadınların yönetimde söz sahibi olması çok önemli. Artı bunun yanında kadın istihdam etmek de çok önemli. Bizim bir yılımız da oldu bu belgede ve o kadar güzel çalışmalar yaptık ki ekip arkadaşlarımızla çalışmalarımızı bir nokta ileri götürerek altın kategorisinden platin kategorisine çıktık.
Peki cam tavanlar hala var mı sizce?
Yani cam tavanlar hep oldu, hep vardı, şu anda da var.
Sanki kırıldı gibi biraz.
Kırıldı ama şöyle, onu şöyle, ben hani o var kelimesine inanmıyorum. Kırabilene, yok edebilene bunu, karşısına dik durabilene yok. Ama ay cam tavan var, ben işte şundan muzdaribim, bundan muzdaribim, öyle mi davransam, böyle mi davransam, profesyonel hayat bunu kaldırmıyor maalesef. O yüzden dik duracağız. Cam tavanlar diye bir deyimi bence artık unutmamız lazım.
Hı hı. O zaman unutamayanlar için bu kitabı önerelim, öyle değil mi?
Evet, <laughs> teşekkür ederim.
Peki son olarak kitapla ilgili şunu sormak istiyorum. Kitap sonrası aldığınız geri bildirimlerde sizi etkileyenler neler oldu?
Ya kitap sonrası ya tek tek yani cümleleri kendinde "Aa, ben bunu yaşadım" diyenler oluyor. Yani burası çok iyi, ay gerçekten çok etkilendim, altını çizip bana fotoğrafını atanlar oluyor. Yani çok onur olduğum noktalar oluyor ki bunu şu an profesyonel hayattaki ekip arkadaşlarımla ve dostlarımla paylaşma fırsatı buldum henüz. Bunu gençlerle paylaştığımda çok daha farklı tepkilerle karşılaşacağımı düşünüyorum. Çünkü onlar daha böyle işin eğitim tarafında, bu profesyonel hayatı burada ne kadar hazırlanmaları gerektiğini burada okuyarak benimsediklerinde daha farklı bakış açılarıyla geleceklerini de düşünüyorum.
Hı hı, kesinlikle. Hı hı. Peki kitapla ilgili eklemek istedikleriniz var mı? Ekonomi gündemine geri dönelim mi?
Teşekkür ederim müsaade ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi ekonomiyi konuşacak olursak bugün saat 2'de Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. İş dünyası sanayici tarafında beklenti ne durumda?
Yani 2025 son çeyreğine girdik artık. Evet, kesin bir iyileşme yok, belirsizlikler mevcut. Ama olası senaryolar daha yavaşlama hızının azalabileceği konusunda. Ve bu 2026'da da büyük bir ihtimalle yavaşlama hızını azaltacak şekilde devam ettirecekler. Burada bizim güçlü ama riskleri öngörüyor olabilmemiz lazım. Büyük ekonomilerde bu yavaşlama hızı tabii daha fazla etkiliyor ama bizim gibi büyümekte olan ekonomilere eğer güçlü dururlarsa riskleri olmasına rağmen daha fazla kazançlı çıkacaklarını düşünüyorum. Bu da Türkiye gerçeği diyebilirim yani buna.
Hı hı.
Güçlü olacağız. Yavaş yavaş hızımızı alacağımızı düşünüyorum ama risklere karşı da ciddi önlemler almamız lazım.
Peki şimdi kalıp enjeksiyon tarafındasınız. Aynı zamanda otomotivle ilgili herhangi bir gelişmede etkilenen sektörlerdensiniz. Çünkü yoğun olarak otomotivle çalışıyorsunuz.
Tabii ki.
Kalıp enjeksiyon sektöründe son yıllarda en belirgin değişim sizce nedir?
En belirgin değişim bir kere OEM alıcılarının, özellikle OEM'le çalışan kesimin Bizim kalıp işçiliklerimiz artık İstanbul'u bile geçmesine rağmen Bursa olarak konuşuyorum. Hani Çin'den destek almaları bizim sektörleri kötü etkiliyor. O bir net. Evet, biz burada imalata devam ediyoruz ama o Orta Doğu ülkelerinden destek almak çok mantıklı olmuyor ki onların işçilikleri bizim işçiliklerimiz gibi değil. Onun dışında evet etkileniyoruz. Hem bizim sadece kalıp olarak değil, enerji ve işçilik maliyetlerimizin de yüksek olması ve dövizin artmaması da bizi aslında bir taraftan olumsuz etkileyen en büyük sebeplerden biri. Hani iş kaçmasından çok bizim maliyetlerimizin yüksek olması ve dövizin belli baz oranlarda yavaş yavaş yükseltiliyor olması aslında bizim için ciddi bir sorun.
Peki global pazardaki yerini nasıl şekilleniyor?
Ya dediğim gibi hani büyük şirket, büyük ülkelerde, küresel anlamda yüksek ekonomilere sahip ülkelerde bu durağanlık daha fazla onların yavaşlamasına sebep oluyor ama bizim gibi orta ölçekli ülkeler daha yani çerçevelerine göre eğer yavaşlama hızını arttırdıkları takdirde daha kolay atlatabileceklerini düşünüyorum. Tabii de sürekli üstüne bastıra bastıra söylediğim gibi riskleri öngörerek. Çünkü belirsizlikler her zaman olacak. Yani bu 2026'da da olacak. 2026'da bizi çok iyi bir senaryo beklemiyor. Gerçekçi olmakta fayda var. Ama iyileşmeler devam edecek diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yatırım teşvikleri var. Bu konuyla ilgili nasıl değerlendirmenizi sormak istiyorum. Çünkü projeler hazırlıyorsunuz. Gün geçtikçe yatırım teşviklerinin azaldığını görüyorum. Hani bültenler yayınlandığında istihdam noktasında öngörülebilir sabit yatırım tutarında.
Maalesef.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef böyle bir gerçek var. Yok değil. Dediğimiz gibi işte biz 2010'da Akka'nın kuruluşuna başlarken mesela KOSGEB desteğiyle kurmuştuk o zamanlar. Ardından yatırım teşvik belgelerimizle makinalarımızı aldık, hayatımıza devam ettik. Yani devletin de sınırlı ödenekleriyle maalesef bazı yatırım kalemlerinde hem gümrük vergisi hem de KDV muafiyetlerinde bir düşme var, yok değil. Biz de sürekli yatırım teşvik belgesi kullanıyoruz. Sürekli Sanayi Bakanlığı'nın projelerinde yer alıyoruz. Evet, bir daralma söz konusu.
Ama dediğim gibi yani bu uluslararası bir daralma şu an, bir durağanlıktayız. Bunu yani kolay atlatılacak mı? Hayır, kolay atlatılmayacak. Hem bu hem yönetim anlamında, devlet nezdinde, hem de biz üreticiler anlamında, hem de çalışanlar anlamında çok kolay bir süreç değil. Hepimiz yani dik durup üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz. Ama evet, gerçekçi olacak olursak maalesef bir daralma var. Umarım en kısa zamanda aşarız bu noktayı.
Hı hı. İşletmenizi gezdiğimde beni etkileyen iki nokta olmuştu. Enjeksiyon tarafında, imalat tarafında kadın çalışanın olması, iki, mesleki eğitime verdiğiniz önem, ustalar ve çırakların olması ve sizle konuştuğumuzda da mesleki eğitim noktasında ciddi derecede okullarla görüştüğünüzü söylemiştiniz.
Evet.
Öncelikle imalatta kadını konuşacak olursak neler söylemek istersiniz?
İmalatta kadın çok değerli. Kontrolde kadın çok değerli, idarede de kadın çok değerli. Gerçekten özellikle mavi yaka anlamında kadın çalışan bulma şeyimiz, olanaklarımız çok kısıtlı. Muhtarlara haber veriyoruz, işkura haber veriyoruz. Maalesef kadınlarımızı evlerinden çıkaramıyoruz biz. Böyle bir gerçek var. Ki ben mavi yaka olarak kadınlarımızın fabrikanın içerisinde olmasından çok mutluluk duyuyorum. Çünkü bu onlar sayesinde erkek çalışanlarımız da birçok kazanım sağlıyorlar. Hani psikolojik olarak, kendine bakım olarak vesaire vesaire. O yüzden lütfen lütfen çalışsınlar. Yani vardiyalı ya da vardiyasız. Biz onların zaten bütün sosyal haklarını, üretim şartlarını ki gördüğünüz kişiler de çalışamaz.
Evet.
Yani evdeki diğer arkadaşımızdan ne farkı var? Onun da çocuğu var, onun da çocuğu okula gidiyor. O da hasta oluyor. Onun kocası da problemler yaşayabiliyor, geçim sıkıntısı yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Yani evde oturanla çalışan arasında hiçbir fark yok. Evde oturan daha fazla konforuna düşkün sadece. Bunun dışında hiçbir fark yok. Yani bunu kusura bakmasınlar ama açık ve net söylemek istiyorum. Bu tabii ki biraz daha beyaz yakada, idari personelde eğitim düzeyi fark ettiği için hani biraz daha bilinçli oluyorlar. Onlar biraz daha dik duruyorlar. Demin bahsettiğimiz o cam tavanları görmemek için ellerinden geleni yapıyorlar ve yollarına devam ediyorlar.
Evet.
Ama bunu aynı şekilde evde oturan annelerimiz, kızlarımız vesairelerimiz, hani konfor alanının dışına çıkmak diye bir deyim var ya, onu kullanacağım burada. Hani bunu gerçekleştirebilirlerse gerçekten büyük kazanım olacak. Hem ülke ekonomisine, hem memleketin refahına, hem de ailelerin mutlu için. Bakın, mutluluk ya da refah gerçekten ailede başlıyor, çocukta başlıyor. Anne mutluysa çocuk mutlu, baba mutluysa çocuk mutlu. Yani geleceğimiz için yatırımı önce kendimize yapmalıyız ki Genç nesiller yetiştirebilelim.
Kesinlikle.
Benim için yani ben çalışan bir anneydim her hayatımın her döneminde. Benim oğlum hiçbir zaman için mutsuz bir çocuk değildi. Ve ben bunun tamamen doğru olduğunu düşünüyorum. Bir daha tekrar hayata gelsem tekrar aynı şeyi yaparım.
Hı hı.
İkinci soruya gelelim. Evet, bunu hatırlattığınız çok iyi oldu. Bunun kitapla da ilintisi var çünkü. Yıllar boyunca biz mesleki eğitimlerle hep dirsek temasındayız.
Hı hı.
Bütün meslek liseleriyle, çıraklık eğitimlerle her zaman kapılarını çalarız. Ne yapıyorsunuz? Gelişmelerden haberdar oluruz. İşte firmamızda usta öğretici yetiştiririz. Ardından kendi çıraklarımızı alırız, onlarla ilgileniriz. Onlarla biraz ilgilenmek gerekiyor bu arada. <laughs> Yani öyle birçok mesela mesleki eğitim olan hani çıraklarla da biraz daha ilgilenmek biraz daha zor olabiliyor gençlerle. Onun ustasıyla da çok ilintili olabiliyor. İşte ustanı ona göre seçeceksin, ustanın ona tahammül sınırları. Hani içeride aslında bir kaosu yönetmen gerekiyor bu doğrultuda.
Aslında sadece meslek öğrenmiyorlar, kişisel becerilerini de geliştirmiş oluyorlar.
Kesinlikle, aynen. Hem eğitim hem öğretim yani. O yüzden çok değerli. Burada da toplum iyileşiyor. Biz bu noktada evet mesleki eğitime gerçekten firma olarak ciddi anlamda çok önem veren bir firmayız. Şimdi kitapla bunun ilintisi ne diyecek olursanız çok iyi hatırlattınız. Ben o konuyu atlamıştım. Biz kitabımızın bütün gelirini AKKA Mesleki Eğitim Akademisi için harcamayı taahhüt ettik ve bunu gerçekleştiriyoruz. Yani hem kitabımız geleceğin profesyonellerini, girişimcilerini yetiştirecek hem de oradan gelen gelirle geleceğin kalfaları, ustaları yetişmiş olacak ve bu da sanayimize, Bursa'mıza ve toplumumuza faydalı olacak.
Beni etkileyen noktalardan biri de şu olmuştu. Ustalar yetiştiriyoruz ve yetiştirdiğimiz ustalar da uzun süredir bizimle birlikte demiştiniz. Ve her yıl 13 öğrenciyi minimum bünyenizde çalıştırdığınızı, kattığınızı söylemiştiniz.
Minimum, evet.
Ve aynı zamanda ustaların da usta öğrencilik belgesine sahip olduklarını ve bunlara dikkat ettiğinizi söylemiştiniz.
Evet, kesinlikle dikkat ediyoruz. Zaten bu işte hem Global Compact üyesi olmamız hem de TSK 645 belgemizin olması da bunların da süzüldüğünün bir göstergesidir. Evet, ustalarla yani şöyle açıkçası çıraklıktan ya da stajyerlikten öğrenci yetiştirmek istememizin sebebi kurum kültürüyle yetişmelerini istiyoruz. Yani ne kadar küçük olursanız olun, bir bakkal da olsanız, bir market de olsanız, bir sanayici de olsanız, bir butik de olsanız, oranın kurum kültürüyle yetiştiği zaman ne hissediliyor bu kurumda? Müşteri geldiğinde işte orada A varsa Aynı kurum kültürüyle cevap veriyor. B kişisi varsa aynı, patron varsa o da aynı kişiyle muhatap olur gibi aynı kültürü almış kişiyle muhatap olduğunu hissediyor. Bu hem alıcıya hem müşterilere pozitif yansıdığını düşünüyorum ve o yüzden kurum kültürüne çok önem veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli paylaşımlarınızı dolu dolu bir program olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Umarım faydalı olduk.
Eklemek istedikleriniz var mı?
Hiç kimse hayallerinden vazgeçmesin. Üstüne 1+1 koyarak gitsin. Gerçekten başarmak güzel bir şey ama vazgeçmememiz lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta da Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.